Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerleyiz. Benim adım Miraç Ektiren. beş yaşındayım. Bu benim büyük ablam. Bu benim de küçük ablam.
Ben Büşra Ektiren.
Ben Sahra Ektiren.
Evet arkadaşlar, e, challenge'ımıza başlıyoruz. Challenge'ımızın ismi ekşi, tatlı ve acı arkadaşlar. E, arkadaşlar şimdi tatlıyı hepsini bitiren on T L kazanıyor.
on,
Ekşiyi bitiren yirmi T L, acıyı bitiren ise elli T L kazanıyor arkadaşlar.
yirmi, elli.
Challenge'ımıza başlıyoruz. Kura çekiyoruz arkadaşlar önce. Önce Miraç başlasın. Şöyle atıyorum. Başla bakalım.
Hmm, bunu seçeyim, bunu seçeyim.
Gözükmüyor ki hangisini.
Ben de şunu seçeyim.
Tamam hadi.
Seçelim.
Hadi ben de onu seçeyim bakalım. Hadi bakalım.
Tatlı.
Bakayım.
Acı. Ama bana acı çıktı.
Ekşi. <laughs> Yine mi bana? Of ya, bana ekşi çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar bu en iyi şans.
Ekşi.
Benimki de en kötü şans oldu.
Benimki de orta diyelim artık. Ne diyelim. Evet arkadaşlar, yemeğe başlıyoruz.
Evet. Acı.
Çok acı ekşi galiba.
Arkadaşlar, arkadaşlar baklavayı çok seviyorum.
Doğru. Oh.
Bu çok ekşi.
Çok tatlı arkadaşlar.
elli T L'yi düşün Sahra.
Çok acı.
Saymaya başlayalım mı acaba? Altmış bitmemiş.
Bitirsin.
on,
Bu, bu arada şanslı Miraç oluyor.
Maalesef evet.
dokuz, sekiz,
Ya yemek istemiyorum.
Bitti say say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Ya çok hızlı.
on.
on. Devamını getirelim mi? <laughs> Evet.
Hayır.
Bir şey içebilir artık değil mi? Hemen şöyle al bakayım. <laughs>
Çok acıydı.
Arkadaşlar bu sefer bayağı şanslıydım.
Ama arkadaşlar bu çok ekşi gerçekten de.
Ben çok şanssızdım.
Ben hala bitiremedim.
O ağzıma.
Ben de parmağım gidiyor.
Hala ağzım çok kötü yanıyor. Ben kaldırayım şunları.
Hop, ay, hop, hop, hop. On liramı aldım, beşe balonsu.
Evet arkadaşlar.
Ben de yedi liramı alayım o zaman.
Fındık faresi gibi yedim.
Fındık faresi seninki çok acı, acı değildi. Çok acı. Hala ağzım yanıyor. Hadi başlayalım.
Sen tavşan gibi yedin.
İnşallah acı çıkmaz.
Bence acı çıksa daha iyi olurdu.
Evet arkadaşlar. Ben de şöyle yirmi liramı alıyorum.
Evet, ikinci
Oyuncuk.
İkinci tura başlıyoruz.
challenge'ımıza geçiyoruz. Ve şöyle hemen yine kura çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle yine Miraç başlasın.
Biliyorum.
Evet, al bakalım.
Hmm, hangisini alsam?
Ay, çok ekşiydi galiba.
Bunu alacağım. Bunu alacağım.
Ben de şunu alayım bari. İnşallah tatlı.
Yine tatlı.
Yine acı çıktı bana. Şansa bak ya.
Yok artık bana.
Ben tatlı diye çekmiştim ya.
Arkadaşlar.
Ama böyle olmaz ya.
Öleceğim ben bugün.
Ama sen kendi şansını aldın.
Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz maalesef.
Ne yapalım?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bana yine tatlı.
Arkadaşlar yine ona tatlı çıktı. Sahra'ya da arkadaşlar e, acı böyle ama gerçekten de çok acı arkadaşlar.
Simit sosu.
Sos çıktı arkadaşlar.
Sos.
Bana da nar ekşisi. Çok ekşi.
Oo, kokusuna bak.
Üf.
Ay burnumu yaktı.
<laughs> Evet, başlayalım mı?
Ben bunu nasıl yiyeceğim?
<laughs> Bir kaşık yiyorum ya.
Bu kadar yesem yeter değil mi?
Kabul edelim mi arkadaşlar?
Edin edin. <laughs>
Edelim.
Hadi edelim bakalım. Ay sanki acıymış gibi buram boğazım yandı ya.
Arkadaşlar şerbeti bana kaçmış.
Aynen.
Diğerinden daha çok acı.
elli T L, elli T L'yi düşün.
Üç tane olacak.
Tamam say.
On, dokuz,
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Sanki ağzımdan ateş çıkıyor.
dokuz, on.
on.
İki dakika daha bekleyelim mi? Hadi verelim.
Hayır.
Al bakayım. Ben de yemeye devam edeyim şöyle.
Oh, oh. Ağzımda çanık var adeta.
Bu arada en şanslısı kimmiş?
Miraç.
Ben. Ama konusunda tontiş.
Arkadaşlar bitirdim. Uy. Evet, paraları alalım artık. Ama Miraç daha yesin bakalım.
Arkadaşlar siz de bence bunu almanız lazım.
Hala ağzım yanıyor.
Tadı muhteşem.
Evet arkadaşlar, artık paraları dağıtıyoruz. Yeter bence, bunu da yesin arkadaşlar. Yeter yani. Çok yedi çünkü bence de.
Yeter yeter. Ay, zaten yiyebilirdim.
Ay iki sefer tatlı çıktı ya. Böyle bir şans olmaz ama ya. Bana niye iki sefer ekşi çıkıyor?
Bana niye acı çıkıyor yani?
Neyse şöyle elli T L'yi Sahra'ya veriyoruz.
Alayım. <laughs>
Ağlayarak yirmi T L'yi ben alıyorum. Onu da Miraç'a.
Hmm.
Paraları sayalım arkadaşlar. Benim kırk liram oldu.
İyi mi?
Miraç'ın yirmi.
Benim yüz liram oldu.
Sahra'nın da yüz maalesef arkadaşlar. Şöyle Evet arkadaşlar, bir dahaki kanalımız, e, bir dahaki şeyimizde videoda beraberiz.
Videoda beraberiz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Ay Allah.
Bay bay.